Evet. Evet, evet diyemiyorum çünkü donuyorum. Buz gibi kombin bozuldu. Allah kahretmesin. İkinci el almayın işte. Bak adam beni dedi. Üç, ikinci el al dedi. 3 yıl garanti veriyorum sana dedi. Alın açıyorum bakın. Al. Açıyorum. Bakın. Kombi böyle bir ışığı yanıyor. Ne ateşliyor ne bir şey. 2 gündür fısım dondu. Bak. Şöyle şöyle. Yok. Tepki yok. Kombi ateşleme yapmıyor. 2 gündür dondum. Anam ağladı. Bu nedir ya? Bu kış günü rezillik çekiyorum yemin ederim. Ay. Resmen ev ısınsın diye su kaynatıyorum bakın. Daha da kaynamadı. Bir saattir kaynamıyor. O kadar da altı açık. O su kaynasın buharıyla ev ısınsın diye vallahi bunu kaynatıyorum. Elektrikli sobam da yok yani. Yani ne bileyim o da yok. Vardı bir tane zamanında salak gibi attım mı çöpe mi attım? Ne yaptım onu hatırlamıyorum. Şimdi bu kaynasın zaten onun, oradaki demlikte de çay var, taze çay. Onu yandan üstüne koyarım, yan tutarım. Ondan sonra onun bu bak mutfak sıcak, vallahi sıcak. Yani onların buharıyla ev ısınır. İnşallah. Dur bakalım. Akşama geleceklermiş şeyciler. Dur bakalım. Kombiciler. Sevgili Nilüfer'cim çok teşekkür ederim hayatım. Bunu bana getirdi Nilüfer, biliyorsunuz çılgın çılgın Nilüfer ovaların kızıdır. Yeşil Türk sanatının en parlak yıldızıdır. Bunu bana arkadaşıyla beraber geldiler. Bana bir şeyler getirdiler. İçinden bir de bunu verdiler. Böyle bir şey yani. Üstüne örtmelik. Üstüne örtüyorsun bunu. Kombin bozulunca ısınıyorsun. Bu eşarbı falan komiklik olsun diye takmadım yemin ediyorum. Bak makyaj bile yapmadım. Sırf sıfır makyaj. Bu soğukta yani kıçım donuyor. Maalesef makyaj da yapamadım olsun. Bu videoyu şey için yapıyorum. Ayranlı köfte yapmıştım ya. Ondan inanılmaz talep oldu. Yüzlerce binlerce ayranlı köfte yapıp bana gönderenler oldu. Onları şimdi göstereceğim. Kimler yapmış. Resimlerini göstereceğim. Tek tek onları ayıkladım. O bilgisayardan halledeceğim onu. Niye böyle uğursuzluklar peşimi bırakmıyor? Kombi sürekli bozuluyor bilmiyorum. Ben o Selin Ciğerci'nin falan taklidini yaptım ya. Ondan sonra bunlar başıma geldi. Allah da cezamı verdi millette dalga geçiyorsun diye. Al sana okşan dedi. Allah'ın sopası yok. Böyle soğuktan tir tir titrersin dedi. Şu an bu iyi sıcak tutuyor. Oradan da buhar gelince sonra videoma devam edeceğim zaten. Ay soğuk çok kötü bir şey. Ay Allah kimseyi soğukla sınamasın vallahi. Zamanında çok soğuklarda da kaldım da. Şimdi bu zamanda da kal, bu yaşta da kalmayayım yani soğukta.
Ha bir de bana demişler ki Okşan her şey senin evinde başkasının. Senin kendi bir şeyin yok mu demişler. Kendi bir şeyim olmaz mı ayol? Dur bakayım. Bunu Nilüfer getirdi. Bu eşarbı bunu komşum bir tane gacı vardı. Sibel o vermişti. Bu koltukları nereden almıştım? Çöpten buldum bunları. Eve taşıttırdım. Eve taşıtma parası verdirttirdim ama. Verdim o şey kağıtçılara. Şu komodin var iki tane. Bu komodinler nereden gelmişti ya? Ha bunda Serpil vermişti bana. Lubunya Serpil. Aa, şurada şey raf var. O rafı Zara verdi. Onu da Zara verdi. Ondan sonra o fırını karşıdan bir lubunya aldı. Mutfağımı, banyomu zaten Senalar yaptırdı. Sena ile Buse bir de o gacının adını onlar yaptırdı. Şu dolapları nereden almıştım? Bunları da herhalde bir tane neydi? Bir tane ikinci elci kolim vardı. Beldesi yoktu o gün, o getirdi. O beldesi yok. Onun karşımda liko alıktım. Şu tabloları zaten Cansel Akman yeni gönderdi oradakileri. Şimdi gösteremiyorum size de. Başka yerde halı yok zaten. Ha şu üç tane kilim var. Şu kilimler. Kilimleri de bakın. Bu kilimleri de Buse verdi bana. Ondan sonra başka ne var? Ha şu koltuk örtüleri. Bunlar şu koltuk örtülerimi de şey verdi. Talinsu verdi. Vallahi o verdi doğru. Bak iyi hatırlıyorum. Talinsu verdi. Şu zaten o tokaları mokaları biliyorsunuz şey doğum günümde onlar o yollayan insanlar oldu sağ olsunlar. Tencere takımlarını da yine doğum günümde bilmem ne. Tabaklarımı Beyza aldı. Doğru, Beyza Caner aldı. Porselen tabaklarımı Beyza aldı. Doğru benim hiç ayakkabılarım zaten başkalarının ayakkabıları hep. Doğru bu evde benim olan hiçbir şey yok. Ben gideyim bu evden. Bu ev benim değil o zaman. Hakikaten başkasının evinde oturuyor ki doğru. Ama benim gibi hissediyorum. Hepsi benim sonuçta bana geldi. Bana verilmedi mi? İlla paramla mı almam lazım? Bak paramla ne aldım? Dur bakayım hakikaten kendime hiçbir şey almadım ben. Ay altıma bak. <laughs> Ay bir tane donum vardı. Donumu da şey verdi bana. Doğru. Çağla vermişti bana. İki tane don vermişti bana. Ama o bildiğiniz Çağla değil. Başka Çağla bu. Bu gacı Çağla. Has gacı. Bir tane kullanılmamış ama yeni don. O verdi. Damacana ha. Damacana benim. Yemin ederim damacana benim bak. O damacana var ya o benim. Arıyorsun şeyi, sucuyu, damacanaları sana çaydanlıkta Sibel. Sibel'cim çaydanlıkları Sibel. Tost makinesini de Türkmenistanlı sevgili beni seven bir arkadaşım evime geldi demiştim ya. Ona söylüyorum buradan Türkmenistanlı. Bizi yemeğe çağırmıştın ya. Bana WhatsApp'tan ulaşır mısın? Numaran gitti hayatım, sana ulaşamıyorum. Ya da ara beni.
Numaran gitti. Bütün herkesin numarası gitti. Kusura bakmasınlar yani. Numaralar gitti. Gidiş o gidiş. Neyse hadi daha fazla ötmeyeyim de o ayranlı köftelere bakalım. Ay bu arada şunları da size göstereyim. Sevgili İzmir'den Cansel Akman bana gönderdi ama bunları yapıştıramadım. Çiviyle duvara çaktım. Bakın ben satırla parçalamıştım ya ötekini. Cansel Akman bana layık mı? Bakın layık mı? Layık. Zaten şunu da o göndermişti. Marilyn Monroe. Onu da o göndermişti. Tuvaletten çıkınca direkt Marilyn Monroe'yu görüyorsunuz. Bu havluları da bana kim aldı? Onu söylesem mi acaba? Şükran. Şükran nereden çıktı? Şükriye, Şükriye. Şükriye abla aldı onları da bana. Ama 20 sene önce almıştı. Tahta gibiler şu an, taş gibiler. Eski şey, eski havlular. Baksanıza rengi solmuş zaten. Ha bakın şeyim. Bak. Bak kız, bak. Bak buharlar çıkıyor. Fokur fokur kaynıyor. Fokur fokur fokurella. Şakır şakır şık. Ah dur şunu da koyayım şöyle. Kütür kütür kütürella. Hem çayım ısınır burada. Şöyle yandan açık bırakayım da ev ısınsın. Ay. Ay dondu. Ay ojelerim ojelerim baksanıza. Ay. Hiç oje moje silecek, makyaj falan yapacak hiç şey de değilim. Vallahi donuyorum. Çok soğuk. Hemen yine o battaniyenin altına gireyim ben. Aman Allah'ım, Allah dışarıda kalan, soğukta kalanlara, insanlara, hayvanlara, kedilere, köpeklere, neyse işte hepsine yardım etsin yani. Dışarıda kalanlara yardım etsin de böyle benim gibi evde donan salaklara ne olacak? Resmen salaklıktan yani insan evde hadi evde üşüyenlere Allah yardım etsin diye bir kelime duymadım hiç ben. Şu an çıktı ama öyle bir evde de donan, salaklıktan donan salaklara da Allah yardım etsin. Amin. Vallahi amin. Yemin ederim. Ayaklarım her yerim buz kesti. Evet canlarım bakın <clears throat> ayranlı köftemi ilk yapan sevgili Depar Atar. Adı Depar, yani adı değil de onun YouTube kanalı varmış. Okşancım dedi, benim YouTube kanalım var dedi. Hatta bu kızcağız dolandırmışlar. Bir tane YouTube kanalına 500 lira vermiş. Bana 5 kuruş vermedi. Sadece resmini gönderdi. Vallahi 1 lira bile vermedi ama canı sağ olsun olsun. Tamam senin kanalın reklamını yapacağız demişler. Bu kızı kandırmışlar. Ama bunda da bir kandırılacak bir hava var. Biraz saf gibi, evet, yazık günah. Evet. Ha, neyse köfteyi anlatacağım. İşte öyle şeyler başına gelmiş kızcağızın. Canım benim, bir daha kanma öyle beş, aa, her isteyene 500 yollanır mı ayol? Bak ben söylüyorum, al. Depar Atar. Depar Atar diye YouTube kanalı var bu kızın. Abla söyler misin dedi. Al buyur söyledim hayatım. Depar Atar. Depar Atar, depar atar, depar atar. Tekme atar, tokat atar, depar atar. Evet, ayranlı köftemizi yapmış sevgili Depar Atar.
Çok güzel görünüyor. Evet, benim sevdiğim gibi yapmışsın. Sulu yapmışsın hayatım. Afiyet olsun, bal olsun, şeker olsun. Eline koluna sağlık diyoruz. Sevgili Depar Atar'a. Canım benim. Kanalını da şey yaparız. Ay, ah, gittim çay aldım. Şimdi ikinci ayranlı köftemi yapan ikinci kişi. Bu arada beni bunalık görüyorsunuz çünkü bunu şeyden yapıyorum. Mecburen bilgisayardan bir program var. O programdan yapıyorum. Şimdi eve buhar gel gel, oradan pek buhar gelmiyor ama ne yapayım. Hala üşüyorum ama çorap da giymedim. Keşke çorap giysem aslında. Bu çok mantıklı. Ne kalın giydim ne çorap. Ay sinir oldum ya, çorap bile giyesim gelmiyor. Vallahi bak çorabım var. Geçen gün bir tane buya vermişti. Çorabım var. Yalan da değil yani. Sipsi de alıkmayayım değil mi kız? Yandan yandan alıkırım. Neyse, bunu gönderen de bir tane benim arkadaşım Emrah. Sevgili Emrah'cığım. Önce ne yapmış? Bunları yuvalamış güzelce. Hamurunu yapmış, yuvalamış. O birkaç resim göndermiş. Bayağı bir göndermiş resim. Emrah. Ah küçük Emrah. Geceler çok soğuk, ıssız ve karanlık. Üşüdüm üstümü örtsene mami, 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 mamiciğim. Ah Emrah canım. Evet, yuvalamış. Ispanakları yıkamış, süzmüş. Evet, ikinci resmimizde. Üçüncü resmimizde haşlamış. Yine süzmüş. Mantıklı, doğru. Ve soğutmuş onları herhalde. Güzel yoğurtlamış. Bu koyu seviyor demek ki. Koyu kıvamlı seviyor. Ben ayranlı seviyorum biliyorsunuz ama böyle de yoğurtlu da yapıyorlar tabii ki. Böyle seven de var. Çok güzel görünüyor. Bu da kendisi, Emrah'ın kendisi. Emrah. Ay deminki gacıya benzemiyor mu suratı? O gacının sakallı bıyıklı hali işte az önceki Depar Atar kanalı olan karının değil mi? Hanımefendinin suratına benzemiyor mu? Onunla çoha. Ay okşan okşan. Millete böyle laf atarsın işte, bak başına her bok gelir. Allah cezanı nasıl veriyor, bu soğuklarda sürünüyorsun evde. Ha. İkinci resmi tekrar şey yapmış <laughs> tabakta. Aa ne kadar farklı Emrah. Bu çok farklı olmuş. Evet. Bu üçüncü resmi. Bu da dördüncü. Onu da böyle tutmuş. Evet, sanki suratımıza atacak gibi. Emrah'cığım çok teşekkür ederim. Eline koluna sağlık. Sen de harika yapmışsın yavrum. Canım benim. Güzel insan. Güzel bir insan o. Evet, iyi bir insan. Allah'ım, Gül Hanım kendisi yurt dışında yaşıyor. Kime benziyor? Ay benim arkadaşım Ceylan var. Ne kadar benziyor ona ya. Yemin ederim aynı Ceylan'a benziyor. Kendisi video da göndermişti bana ama bu programda o video olayını yapamadım. Gül Hanım çok teşekkür ediyorum. Çok Duyarlı bir insan. LGBT dostu kendisi. Gül Hanım. Üşenmemiş, yapmış evinde canım benim sağ olsun. Göndermiş. Az yapmış, iyi yapmış. Boş ver. Çok yapın zaten. Zaten zayıf bir hanım. Çok yemek yiyen birine benzemiyor zaten. Ay resmen Ceylan. Ay Ceylan sana benziyor aynı. Birebir Ceylan ayol. Aa bu kadar olur. Neyse öpüyorum Gül Hanım. Sana da teşekkür ediyorum. Eline koluna sağlık hayatım. Uğraşmışsın, yapmışsın. Canım benim. Darling, my darling. Evet. Sıradaki ayranlı köftemizi yapan kişi bu bana göndermiş. Vallahi ismini yazmamış. Böyle bir resim geldi. Tırnakları uzun, gacı mı lal? Şöyle bir yakınlaştırayım bakayım. Tırnakları uzun. Böyle köfteyi yuvarlarken böyle böyle yapmış. Benim gibi yapmış. Bak. Evet. Aynı yuvarlamış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 niye saydıysam. Bacaklarına per yapmış. Evet, permatik jiletle almış bacaklarını. Gacı değil yani, bu gacı trikası değil. Olsun sağ olsun yine yapmış. Biraz uzaklaştırayım karıyı. Ha. Bu demek ki yuvarladıktan sonra haşlamış yapmış demek ki sağ olsun. Eline koluna sağlık diyoruz. Vallahi bana göndermiştin ama kimdi kimdi ötekilerin ismini yazdım ama sen isim vermeden göndermiştin. O yüzden seni böyle koydum yani. İsmi belirsiz bir arkadaşımız, kardeşimiz büyük ihtimalle Lale. Öpüyorum hayatım seni. Teşekkür ederim. Eline koluna sağlık senin de tabii ki. Evet. Hı. Evet sıradaki ayranlı köftemiz daha farklı yapmış sevgili Mükerrem ablacığım. O da LGBT dostudur. Çok tatlı bir kadın yemin ediyorum. O da beni çok sever. Öpüyorum onu da buradan. Diğerlerini öpücük yapmadım mı? Hadi öbürlerini de öpücük yapmış olayım. O daha böyle o, bakın nasıl farklı yapmış. Fellah köftesi derler. Onun benzeri galiba bu şekil olarak. Yuvarlamış, ortasına parmak sokmuş. Parmağını yani şey yapmış. Delmiş orayı. Bu fellah köftesi şekli oluyor. Bu ilk hali, yuvarlaktan sonraki hali ama ıspanak mı bu, maydanoz mu? Yok, ıspanaklı üstü herhalde tabii. Sonra yapmış zaten. Bakın sıra sıra resimlerini gösteriyorum. Ha bu biraz şey olmuş. Yani öncesi sonrası biraz karışmış ama olsun. Burada ıspanaklarını doğramış, ince ince kıymış. Bakın düz de yap. Ha bak düz de yapmış. Sevgili Mükerrem ablacığım, Mükoş, Mükoş. Bakın burada yuvarlamış. Burada da ayrıca parmaklı şeyli yapmış. Parmağını bastırıp yapmış bir de. Çok güzel görünüyor. Ay tertemiz de evi var bakın. Ya şöyle bakalım evine. Bakın sandalyesini güzel. Keşke benim olsa. <laughs> Okşan, Okşan oradan buradan geçiniyorsun Okşan diyorsunuz bana ha? E ne yapayım hayatım, olmayınca olmuyor, öyle oluyor, güzel oluyor. Ha, bunu yapmış böyle. Sonra ıspanaklarını yıkadık, yıkamış hali bu da. Yuvarlamış etmiş. Hamurunun hali, hamur yoğurmuş burada yuvarlarken. En son zaten en sonu en başta göstermiş olduk. Tekrar en sonda bir daha en sonu gösterelim. Sevgili Mükerrem ablanın tarifi yaptığı da bu. Çok güzel görünüyor zaten. Mutfak kadını kendisi, yani tanıyorum kendisini. Öpüyorum canım Mükerrem ablacığım bir tane. Evet, burada da kim var? İsmi Nurcan Devşican. Evet, Nurcan Devşican. Tabii doğru. Nurcan Devşican adı. Bu yapmış hali. Böyle parmağıyla, ben demiştim ya videomda, parmağınızla şöyle gösterip çekebilirsiniz. Bu üstüne yağ da eklemiş galiba. Ekstradan yağ dökmüş. Kızgın yağ dökmüş üstüne gibi geldi bana. Evet. Biraz da yayla çorbasını andırıyor bu yağ döktüğü için üstüne. Güzel görünüyor. Nane de koymuş sanırım tabii. Bakın nane yere dökülmüş. Kaşığın üstünde de nane var. Verdi verdi. Bir de yerkenki hali var. İşte Nurcan Devşican bu. Maşallah. Bayağı besili kendisi. Oo, maşallah şu güzelliğe bak. Nurcan Devşican topaç gibi maşallah. Kötü anlamda söylemiyorum tabii ki. Topaç gibi güzel kızım. Ye kızım ye. Ye kızım biraz yemeğe ihtiyacın bayağı var. Güzel kızım, afiyet olsun maşallah. Nurcan Devşican öpüyorum. <laughs> Nurcan Devşican. Ah sen de doğal gazsız kalsan acaba üşür mü? Sen üşümezsin. Sen bayağı yağ var ya, bol yağ. Bunlardan ye. Bak zayıflarsın biraz. Olsun. Tombiklik yakışıyor ona. Bakar mısınız? Oy ne güzel. Oy, no. Topaç gibi topaç maşallah. Güzel kızım, tatlı kızım, ye kızım, çalış kızım. Nurcan Devşican'a da çok teşekkür ediyoruz. Öpüyoruz, eline koluna sağlık. Son olarak sevgili Serpil'cim İngiltere'den, yani kardeşim gibidir kendisi, canım benim Serpil. Ailemden biri gibidir tıpkı diğerleri gibi. O buzlukta daha önce yapmış. Buzluktaymış bunlar, öyle dedi bana. E, 9-10 ay önce yapmış bunları. Buzluktaymış. Buzlukta bir şey olmaz değil mi Okşan? 9-10 ay önce dedi yapmıştım onları. Çıkarsam yapsam bir şey olur mu dedi. Ay dedim ne olacak ya, yap dedim. Ondan sonra yaptı bunları bana gönderdi. Ondan sonra Serpil'den bir haftadır haber alamıyorum. Acaba yapma mı deseydim, 9-10 aylık zehirledi mi kadını? Ama sonuçta ben resmi aldım mı aldım. Benim için önemli olan resimleri alıp kullanmaktı ve kullandım. Artık Serpil'cim yaşıyor musun? Can mı çekişiyorsun bilemem. Bu ilk hali daha önce yapmış. Buz bakın donmuş zaten, görüyorsunuz değil mi? Ha.
Çok güzel görünüyor. Bakar mısınız? Bu meze gibi yapmış. Yoğurdunu bol. Üstüne de herhalde pul biber, nane yakmış. Yağda yakmış onları gezdirmiş. Güzel görünüyor. Bu ikinci hali. Bitmiş hali böyle. Bu ayranlı yapmamış. O zaten söylemişti. Ben yoğurtlu genelde yaparız biz demişti. Onun da eline koluna sağlık. Bu kadardı. Başka gönderen de olmadı. Daha sonra gönderen olursa yayınlar mıyım bilmiyorum. Belki yayınlarım. Çok üşüdüm. Gerçekten çok soğuk ya. Böyle bir soğuk olamaz ya. Ana ay gelseler bari, saat kaç? Saat 17.31, 5.30. Akşam geleceğim dediler. Dur bakalım. Çok teşekkür ediyorum hepsine. Eline koluna sağlık. Uğraştılar, emek verdiler. Evet, o programdan çıktım. Şimdi normal telefonumla çekiyorum artık. Resmen o sokakta dilenen karılara döndüm. Gitsem böyle dilensem var ya, vallahi para verirler. Konuşmam, sesimden anlarlar. Elim de büyük. Şöyle yapsam belde verirler mi? Verirler. Akşama kadar 100 kişi 1 lira verse eder sana 100 lira okşancığım. Yine çay doldurdum. Yine çay içeceğim. Şimdi bunlar gelene kadar çay içeyim de hem ısınsın hem buharla ev ısınıyor. Gerçekten çok soğuk. Bir de hangi aydayız biz? Mart'ta mıyız? Dur bakayım. Bakıyorum. Çarşambadaymışız. Çarşamba günü 25 Kasım 2020. Kasım'daymışız. Kasım, Aralık, Ocak, daha bunlar daha soğuk olacak. Dur bakalım. Akşam 5'te de yasaklar açıklanacaktı. Belki açıklanmıştır. Şimdi yasaklar da geliyor. Ne bok yiyeceğiz bilmiyorum. Belde de belde hay, belde de hay. Artık şu kombim yapılsın da ondan sonrası artık Allah kerim yavrularım. Neyse, öpüyorum herkesi. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu da söz vermiştim yani yemekleri göstereceğim diye bana gönderenlere. Sözümü tutmuş olayım. Söz verdim, yapmayı seviyorum. Aferin bana. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenin. Sevinirim. Benim için iyi bir şey yapmış olursunuz. Videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız benim için ve yorumlar yaparsanız benim için iyi bir şey bunlar. Teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi kucaklıyorum. Kucaklıyorum, sırtlıyorum. Benim kafa gidiyor soğuktan. Öpüyorum canlarım. Canlarım. Hadi görüşürüz. Vallahi hiç pek mutlu değilim de ne yapayım artık. Hadi.